Ee, burada bayağı yavaşlıyoruz aslında. Ne oluyor? Fetrol oluyor. Hmm. Bu işi nasıl halletsek? Buraya çekebilir miyiz acaba onu? Gelir mi ki? Sanmıyorum geleceğini. Gelir misin? Yok, gelmiyor. Bunu beklemiyordum. Vallahi beklemiyordum. Biri kapandı yine. Tamam, gidip keseceğiz yani, yapacak bir şey yok. Ayaklarından vura vura halledeceğiz bir şekilde. Mana, mana önemli. Manaya dikkat. Bayağı yakın olacağız. Az kaldı. Devi devirdik. Güzel. Kapı nereye açılıyordu hatırlamıyorum ama. Açılmıyor da olabilir. Burada bir sol var. Aa. Şu an İkinci, ikinci yer miydi acaba? Vallahi hatırlayamadım. Bir bakalım oraya. Large Titanite çıktı. Burada bir Maiden seti var. Güzel. Boss bura değil ama kesinlikle ondan eminim. Açalım bakalım, orayı da bir açalım. Bu da yeni D L C'ye gidiyormuş.
Neredeyim ben? Saint Bident. Hmm, aa, bir sonraki gideceğimiz haritanın o taraflardayız aslında. Güzel. Ki buradan herhangi bir gidiş vesaire yok. Sadece yukarıdan aslında bakıyoruz. Bu çıkan şey ne? Kılıç, mızrak tarzı bir şey miydi? Ne olduğunu tam çözemedim. Muhtemelen farklı bir şey. Ha bu. Spear'mış. D E C. Fena değil gibi. Şimdi buradaki tüm lootları aldıysak eğer, bakalım. Tüm lootları almış mıyız? Emin olalım. Yukarı kısım kalıyor. Ve en son boss'un olacağı kısım. Şuradaki şeyler üflüyor. Burada da birkaç mekanizma olacak. Nasıl ya? Bir tane mekanizma şu solda hemen. Gel bakalım. Önce yancıların gelsin. Gel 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 gel. Hadi. Vallahi iyi vurduk buna. Bir tane mekanizma burada, köprü. Kilit aslında ama köprünün işlevi görüyor. Şu tepesinden mesela o yönlere doğru geçebiliyoruz bunların. O yüzden işlevsel olabiliyorlar. Evet, tavsiyem burada kapışmamak olacak. Buraya çekebilirsek rahat rahat kapışırız bunlarla. Güzel. Herhangi bir şey çıkmadı. Şimdi sağda bir devimiz var. O da son dev galiba. Evet. Güzel. Solda bir loot var mı ona bakalım. Bir loot yok ama bir mekanizma var burada da. Bunu da açalım. İşimize yarar elbet.
Şu kısım biraz sıkıntılıydı. Yanlış hatırlamıyorsam sülükler çoktu. Onları uzaktan temizleyebilir miyiz acaba? Veya dev mi bizim yerimizi temizliyordu? Tam hatırlamıyorum ama yani burada yavaş olmamız hiç iyi değil. Yani biz temizleyebiliriz ama bence ya. Sıkıntı olmaz. Nasıl ya? Vallahi hiçbir şey gözükmüyor. Sülükleri öldür sülükleri. Beni değil. Ha, gelebilirsen gel. Ay yanlışlıkla attım bunu. Atmayacaktım aslında da. Iıı, orada iğrenç bir şey geliyor. Bunu yine yedim baka baka baka. Şu hata yedim ya. Neyse. Çok fazlalar. Çok fazla sülük var ya. Yedik bunu da yedik. Güzel. Sülüklere çok bulaşmayalım. Ee, çıkan lootların hepsini almaya çalışalım. Şuradan şuradan. Gidebildiğimiz kadar. Drunk seti. Nasıl bir şey acaba? Pale Tank. Güzel.
Drunk Hammers. Bayağı Drunk setini tamamlamış olduk aslında. Buradan çıktığımızda biraz daha rahatız bu kısımlarda, ancak burada da bizi birkaç sürpriz bekliyor. Mesela bir katedral şövalyesi var. Ama kılıçlı. Şurada da bir tane var. Bunu uyandırmak doğru olmayabilir. Bunları öldürebiliriz. Güzel. Bu vuruşu yapmamız bir sıfır önde başlattı bizi. Çift kılıç kullandığı için aslında çifte kılıç ataklarında çok şey yapamıyoruz. Durduramıyoruz. Mesela şu biraz daha kolay buna nazaran. Evet. Ben bu katedral setini burada kasmıştım. Ee, boss hemen bunun arkasında gideceğimiz boss. Orada spawn olup olup tekrardan, daha doğrusu bonfire'a oturup oturup bunları tekrar spawn edip keserek katedral setini kasmıştım. İyi hatırlıyorum. Evet, olabilir. Denenebilir. Daha basit bir yolu var mıydı bilmiyorum ama bayağı uğraşmıştım. Şimdi boss'a girmeden önce ekstra bir şey kaldı mı burada? Onlara bakalım. Burası ne mesela? Ha. Geçiş. Bir tane geçiş. Şurada bir yol var. Olur. Bakalım buraya. Bura bizi yukarıya çıkardı. Devlerin olduğu kısma, tepesine. Kapımızı açalım. Ana kapıymış burası. Olur, güzel. Hemen şapele iniş olan kısım. Heh, burada bir karakterimiz var.
Hmm. Hmm. I am a knight. I've managed to track down this cathedral's store of treasure.
Tamam, daha önce tanışmıştık.
Treasure. I'm in quite a pit. Hmm.
Bir hazinenin peşindeymiş bu katedralde ama o da ne yaptığını tam bilmiyor bence. Royal Charm bulduk. Ee, burada tepeye, tamam, o ana çıkış. Tamam, burada başka bir şey yok. Buradan geçerken bizi aşağı, heh, animasyon girmesi lazım.
You greedy guts.
Yazıklar olsun sana. Aha.
Thought you could outwit an onion.
İçinden başka biri çıktı bunun.
Well, say hello to the nice giant. He adores visitors.
Büyük deve selam söyle diyor. Ama büyük devleri kestik. Aa, nerede dev? Vallahi ne, ben de bilmiyorum. Şu kapıyı tekrar nasıl açacağız? Bu burayı mı açıyordu ya? Gidelim açalım bakalım. O da, da kızdı. Nerede devler diyor. Aa, orada bir lootumuz kalmış. Güzel, onu da alalım. Hazır görmüşüz. Tepede kafamıza atlayacak bir şey olmasın lütfen. Şimdi şöyle ki bu arkadaş burayı kapattığı için buradan devam edemeyeceğiz. Buranın kolu yanlış hatırlamıyorsam şu kısımda. Ee, veya orada da olabilir. Bir kontrol edeyim ben onu. Kim, kim horluyor lan? Sen mi kaldın? Sesi geliyordu. <laughs> Bu bura mıydı ya? Buradan mı gidiyorduk?
Tam doğru gelmişiz. Hmm, evet, dediğim gibi buranın mekanizması başka yerde. Ee, şapele gidelim. Şapelin yanında bir tane yukarı çıkış vardı. Oradan devam edelim. Şapele geri geldik. Buradan hemen şu kısımdaydı, evet. Harcamaları yaptım. Strength'e iki tane daha verdim. Bunu gene aşağı gönderelim. Bu bize arbalet atan reis. Buradan sıkıyordu. Ee, bu mekanizma çağırmak için bununla işimizi aşağı gitmek istersek gidebiliriz. Burada farklı yönler var şimdi. Bir yukarı çıkış buradan. Burası buraya çıkıyor. Ee, buradan buraya geçiş var. Deep Ring çıktı. O aşağıdan da bir yere geçiş vardı ama tam hatırlamıyorum. Bakalım. Deep Ring'e de bir bakalım. Deep Ring, Deep Ring, Deep Ring. Hmm, ekstra büyü. Gayet kullanışlı aslında. Ha, tam geçiş yokmuş. Ben yanlış görmüşüm. Tek bir yön var. O da orası. Devam ediyoruz. Şimdi buraya normal şöyle birazcık hızlı koşarak zıplamadan inebiliriz. Sonra devam ettiğimizde şapelin artık üst kısmındayız. Böyle bir baltacımız var. Bayağı tehlikeli. Ha, hallettik bir şekilde. Devam ettiğimizde solda girişler olabiliyor. Mesela şurada bir giriş var. Bunlardan da varmış. En sevdiğim işlikler. Yine bir baltacı. Buradan bir adet gidiş var. Buraları kit-, kilitlenmeden, e, şey yapmak daha mantıklı bu kısımlarda. Kilitlenince aşağı düşebilirsiniz. Buraya boşuna gelmişiz. Devam edelim.
Solda bir giriş daha var. Buradan evet. Bu kısımda gittiğimizde burada bir loot var. Arbalest. Yine kilitlenmiyoruz hiçbir şeye. Hatta kendileri aşağı bile düşüyorlar bize saldırırken. En son kısım da burası. Burada yine bir roll var. Tail tank çıkıyor bundan. Kendi sürpriz yapmaya gelmiş. Şimdi bu kısım en tehlikeli kısım çünkü buradan devam ettiğimizde aşağı düşme olasılığımız var. Tek tek e, çok şey yapmadan, kasmadan üzerimize çekmeliyiz bunları. Kesinlikle kilitlenmiyoruz. Ve kesmek istersek bunları kesebiliriz. Blessed Jump. Güzel. Burada kalkan iş yapabilir. Çünkü şu ilerideki bir arkadaş mızrak atıyordu. O yüzden iş yapabilir. Gel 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 gel. Yıkıl. Loot çıkmadı. Üzücü. Şu arkadaş muhtemelen. Her an mızrak atabilir. Her an. Şimdi aşağı iniş. E, şurada gördüğünüz sağ taraftaki yer. Buraya gitmek için bundan kurtulmak lazım. Ee, yanlış şeylere basıyorum. Kalkan yok üzerimizde. Bir kalkan takabiliriz. Twin Dragon, Dragon bir şeyler takalım işte. Physical yüz olsun.
Böyle iyi, sağlam bir kalkan şart. Daha sonra kalkanı bırakabiliriz zaten. Bunu iyice çekeceğiz şuraya doğru. Orada kapışırız. Gel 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 gel. Bura biraz tehlikeli. Şuralar biraz daha güvenli olacaktır. Oraya nazaran. Güzel. Ember çıktı. Kalkan da neymiş üzerimizdeki ya, dev gibi. Burada herhangi bir loot yoktu. Gizli kapı belki. Burada aldık zaten. Tamam, bu kısımda gidiş kaldı. Buradan şuraya atlayacağız. Canımız gidecek. Yapacak bir şey yok. Buradan sonra şuraya atlayacağız yavaş yavaş. Yine canımız gidecek. Ne yapacak bir şey yok. Ve gelmiş oluyoruz. Pis bir yaratık var burada. Burada bir N P C, o bizi aşağı indiren mekanizma da burada oranın.
Huh? Y- yes, hello. Oh, I don't believe we've met.
Ha, selam. Tanıştığımıza inanamıyorum.
I'm Patches. Unbreakable Patches.
Patches.
You seem to be unkindled. Do you have business with me?
Benimle bir işin var mı? Kim olduğumu biliyorsun.
Ah, oh, yeah. Oh, I'm so sorry. That was my anger, as you know.
Olay için özür dilerim diyor.
But, but the deed, regrettable, truly. But behind, look at you. All's well that ends well, right?
Bu pisliğin teki kısaca.
Yes, we'll be fine. I can tell. <laughs>
Frustration.
Oh, uh, uh, yes. Now, just a little trinket. Uh, if you're as un...
Bir şeyler gene satın alabiliyoruz. Ee, bunlar güzel. Bunlardan alabiliriz aslında. Biraz para harcamaya hayır demem bunlara mesela.
Başka da bir şeye gerek var mı? Yok muhtemelen. Dark olabilir belki. Black Leather seti falan var bunda. Olur, bir tane de bundan alalım diyeceğim de yerimizi açmışız diyor. Tamam.
Thanks, good com.
Ee, buradan dönebiliriz veya buradan biraz daha ilerleyebiliriz. Buradan ilerlediğimizde birkaç farklı gene bu yaratık tiplerinden var. Wow. Çok fazlalar. Ama çok bir olayları yok aslında zorluk bakımından. Ancak bunlar kraliçenin hizmetkarları sanırım. Eski kraliçenin. Böyle bir hikayesi vardı. Giriş de burada. Bonfire'ımızı açıyoruz. Burada kendisi yaratıklı olmuş, lanetlenmiş bir şeyler olmuş. Rosaria. Heh, evet. Bir şeye girmek için sor diyor. Rosaria Fingers. Burada şimdi Pale Tank buna vererek e, bütün şeylerinizi, yeteneklerinizi tekrardan baştan düzenleyebiliyorsunuz. İşte ben statüse şu kadar verdim, vigor şu kadar. Bunların hepsini sıfırdan dağıtabiliyorsunuz. Rosaria o yüzden çok işe yarıyor. Şimdi aşağı ineceğiz. Ee, bu katedral şövalyelerini kestiğimiz kısımdan devam edeceğiz. Onun hemen arkasında zaten boss vardı. Sonraki bölümde boss'u keseceğiz. Kendinize iyi bakın.